Kararlılar Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarah Light. Bazen işler istediğimiz gibi gitmez. Beklentilerimiz vardır ancak bir türlü o beklentilerimizi tatmin edemeyiz. Sizce problem bizde midir? Yoksa gerçekten de yeterli değil miyizdir? Bugün konuşmak istediğim konu, yaptığımız şeylerin yeterli olmaması ve bunun nasıl üstesinden geleceğimizdir. O zaman başlayalım. Başarısızlık. Bazen bazı şeyleri en iyi şekilde yapmaya çalışırız. Elimizden geleni, hatta daha bile fazlasını yaparız. Ama sonuç istediğimizin çok altındadır. Mesela bir sınavdan örnek verelim. Bir sınava çok çalıştınız ama sonuç beklentinizin çok altında geldi. Peki bu beklenti dediğimiz şey nedir? Bizim koyduğumuz sınırlar mıdır? Bu sınırı aşmak için mi çalışırız? Yoksa bu sınırın bir ötesi var mıdır? İnsan her zaman emeğinin karşılığını almak ister. Bu çok normaldir tabii. Ama verdiğimiz emek ne kadardır? Emeğimiz gerçekten de beklentilerimizi karşılayacak yeterlilikte midir? Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben bazen çalışmalarımızın çoğunu sadece kendimizi tatmin etmek için yaptığımızı düşünüyorum. Yani çalışıyoruz ama sadece çalıştım diyebilmek için. Ve sonuç geldiği zaman da hayıflanıyoruz. Neden böyle oldu diye. Ama aslında istediğimiz sonucu almak için yeteri kadar çalışmamışızdır. Sadece çalıştığımıza kendimizi ikna etmek için, kendimizi tatmin edecek kadar çalışmışızdır. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Oturup ağlamak bir işe yarar mı? Aslında neden başaramadığımızı biliyoruzdur. O zaman neden bunu kendimize yaparız? İnsan psikolojisini anlamak gerçekten çok zor. Eskiden ben de bunu yapardım. Aslında yeteri kadar çalışmadığımı bilirdim. Ama buna rağmen kendimi çalıştığıma ikna edip sonucun iyi gelmesini beklerdim. Bu yeteri kadar dediğimiz kavram herkes için değişebilir. Çünkü herkesin başarılı ve yetenekli olduğu konular başkadır ve farklı seviyelerdedir. Mesela senin matematiğin iyidir ve az çalışsan da başarılı olursun. Ama benimki kötüdür ve ben de senin çalıştığın kadar çalışırsam tabii ki istediğim sonucun altında bir başarı gösteririm. Bence önce çalışabileceğimiz sınırı belirlemeliyiz. Yani en fazla kaç test çözebilirim veya bu işi yapmayı en fazla kaç saat sürdürebilirim diye kendimizi sınayacağımız sorular sormalıyız. Cevapları bulabildiğimiz takdirde ona göre kendimizi planlamalıyız. Eğer çalışacağımız konuda bir ilerleme kaydetmek istiyorsak ve karşılaştırma gibi olmasın ama başkalarını geçmek istiyorsak o konuda ne kadar başarılı olabileceğimizi bilmeliyiz. Yani yapabildiğimiz maksimum çalışmanın istediğimiz beklentiye karşılık gelip gelmeyeceğini hesaplamalıyız. Yoksa az çalışıp da istediğimiz yere gelemeyiz. Eğer karşılamıyorsa ve her türlü başarısızlıkla sonuçlanıyorsa ya çalışırken kullandığımız yöntem hatalıdır ya da bu konuda fazla yetenekli değilizdir. Ki bu çok normal. Herkes her şeyi yapacak diye bir kanun yok sonuçta.
Mesela bir tane çalışma yönteminden örnek verecek olursam. Yazarak çalışma. Bazılarının görsel hafızası daha kuvvetliyken bazılarının ise işitsel zekası daha kuvvetlidir. Bazıları okuldayken öğretmeni dinler, okuldayken alması gereken notları alır ve eve gelince sadece birazcık konu çalışması ona yeter. Ama bazıları ise eve geldiğinde de okuldaymış gibi yeterli süre harcayarak çalışmak zorundadır. Çünkü başka türlü yeteri başarı seviyesine ulaşamaz. Yani sadece dinlemek ona yetmez. Burada önerebileceğim şey okulda aldığın notları bir defterine ya da bir kağıda, ki defter tutman daha iyi olur, yeniden kendi cümlelerinle geçirmek olacaktır. Eğer ezberde zorluk çekiyorsan kısa ve öz cümleler yazarak işini kolaylatabilirsin. Kısa kısa notlar al ve bunu deftere yaz ya da bir post-it'e yaz ve odanın belirli yerlerine yapıştır. Mesela kapılara. Her odadan dışarı çıkacağın sırada gözün oraya kayacak ve birkaç saniyeliğine de olsa bu bilgi hafızana kazınmış olacaktır. Benim bir öğretmenim vardı. Sırf daha fazla yazdığı notlarıyla karşılaşabilmek için telefon arka planını yazdığı notlarıyla değiştirmişti. İlginç bir yöntem bence ve işe de yarayabilir. Daha farklı çalışma yöntemleri de var. Bunları araştırıp kendimiz için en uygununu bulduğumuz zaman işlerin yavaş yavaş bizim için iyiye gittiğini göreceğiz. Tabii bu bir süreç içerisinde gerçekleşecek. Hemen bir yöntem belirleyip uyguladığımızda bir başarı elde edemeyebiliriz. Bunun için zaman gerek. Diyelim ki hala bu konuda fazla yeterli değiliz. Yöntem ve çalışma istikrarı pek de etkili olmuyorsa herhalde o konuya karşı gerçekten bir yeteneğimiz yok demektir. Ama mutlaka yetenekli olduğumuz başka konular da vardır. Yani bir şey yapamıyoruz diye kendimize tamamen aptal ya da beceriksiz demek asıl aptallık olur. Bazen insan kendine hedefler koyar ve bu çok güzel bir şey. Ama asıl önemli olan o hedefe varabilmek için ne kadar çalıştığımızdır. Eğer kendimizi fazla zorladığımızı anladıysak ve bu bizi sürekli olarak yormaya başladıysa belki de bu kadar zorlamanın faydasız olduğunu anlamamız gerekiyordur. Çünkü maalesef ki herkes her şeyi başaramaz. Herkesin bir sınırı vardır. Herkes doktor olamaz ya da herkes mutlaka istediği yere varamaz. Belki de önce isteklerimize bakmalıyız. Kimse tek bir şey istemez, değil mi? Markete bile girdiğimizde mutlaka canınız birden fazla çikolata ister. Çünkü birçoğu göz alıcıdır ve isteklerinizi karşılar. Yani tek bir şeye, tek bir mesleğe odaklanmak da doğru değil bence. Eğer birinde başarısız olduysak başka nelere ilgim var ve neyde daha etkiliyim, başarılıyım gibi sorular sormamız gerek kendimize. Birçok insan tanıdım. Sayısal okumak isteyen ama aslında sözele daha yatkın olan. Bence isteklerimiz çok önemli ama bir yere kadar. Eğer oraya ulaşacak çabayı göstermeye gücümüz yok ya da sadece basitçe bu konuda yetersizsek belki de bir yere kadar isteklerimizi kenara koymalı ve neyi daha iyi yapabileceğimize odaklanmalıyız. Tabii ki de başaramadığınız sürece isteklerinizin bir önemi yok demiyorum. Ama uzun bir uğraş sürecinden sonra hala istediğimiz yere gelemiyorsak belki de bu bizim için doğru meslek ya da doğru bir alan değildir.
Belki de başka şeylere ilgi duymaya başlamalıyızdır ve nerede daha iyiysek oraya yönelmeye çalışmalıyızdır. Bunlar tabii ki de benim düşüncelerim. İsteyen istediği gibi çalışır, hata yapar ama yılmaz ve sonuna kadar devam eder. Ve neredeyse onun için imkansız denen şeyleri başararak herkesi şaşırtır. Ama bunlar çoğunlukla istisnai kişilerdir ve başarmak için her şeyi yapmaya hazırdırlar. Yani diyeceğim o ki her şeyi başarmak zorunda değiliz. Ama mutlaka başarabileceğimiz şeyler vardır ve bence onu bulmamız gerekir. Bu konuyla alakalı bir örnek vermek istiyorum. Ekranda görmüş olduğumuz kişi Lee. Naruto animesindeki bir karakter kendisi. Onun özel güçleri yok ya da diğer ninjalar gibi özel teknikleri öğrenemiyor. Bu yüzden sürekli olarak onu dışlıyorlar ve hiçbir şeyde yetenekli olamayacağını söylüyorlar. Ama o mutlaka bir şey başaracağına inanıyor ve kendisinin de yetenekli olabileceği bir şey arıyor. Sonunda bir yeteneği olmadığını anlıyor ama bu anlayışı ona çok çalışmanın, azmin, kararlılığın ve asla pes etmemenin anahtarını veriyor. Böylece o, Taijutsu denilen bir güce sahip olarak her gün çok çalışıp kendini geliştiriyor. Taijutsu denilen şey aslında tam olarak bir güç değil. Her ninjanın sahip olduğu, basit gibi görünen bir dövüş stili. Ama o sadece bunda ustalaşabiliyor ve herkesten daha çok çalışarak, Taijutsu'da en iyi seviyeye gelerek herkes tarafından çok güçlü bir ninja olarak bahsediliyor ve sonunda onlar tarafından kabul görüyor. Onun hikayesi neredeyse herkese ilham kaynağı oldu ve olmaya da devam ediyor. Çünkü hiçbir şeye sahip değilken o, kendi isteği ve çok çalışmasıyla buralara kadar geldi. Eğer Naruto'yu henüz izlemediyseniz izleyin derim ve mutlaka Lee'nin hikayesini dikkate alın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.